Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetten bulduğum korku hikayelerini okuduğum bir video ile karşınızdayım. Burada tahminimce sekiz dokuz tane hikaye var. Farklı sitelerden de bulacağım. Şimdi sponsorumuz var. Şaka şaka arkadaşlar. Sponsorluk daha almıyoruz. İleride zamanlarda alır mıyım? Onu da bilmiyorum. O zaman başlıyoruz. Ama arkadaşlar ortam nasıl olmuş? Yorumlar kapalı olacağı için kendiniz karar verin. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Size çok bakmayacağım bu videoda, yani size söyleyeyim. Bunları okuyacağım, yani ara sıra bakarım. Yorumlayacağım da zaten. Bu korku hikayesinde kaç puan verdiğimi de yazayım. Yani şurada veya şurada veya şurada. İkisinden biri, yani dördünden birinde yazarım. O zaman başlıyoruz. Ben sekiz ya da dokuz yaşlarındayken annem geceleri çalışırdı ve biz çift kişilik bir yatağı paylaşırdık. Bir gün yatak odasında garip bir varlık hissettim. Gözlerim kapalıydı ve onları açtığımda yatağın altından sarılmış eller gördüm. Eller kan, kemik ve asılı deriden yapılmıştı ve yatağa tırmanmaya çalışıyorlardı. Arkamı döndüğümde yanımda beyaz bir gölge yatıyordu. Bak arkadaşlar, yani psikolojik olarak arkamda sanki bir şey varmış gibi hissediyorum. Neyse, arkamı döndüğümde yanımda beyaz bir gölge yatıyordu. Uzun bir süre sonra ayağa kalkmayı ve büyükannemin odasına koşmayı başardım. Benimle birlikte yatak odasında gelmeye cesaret edemedi. Bu hikaye belki rüya görmüştür. Ee, belki halüsinasyon görmüştür. Ya da nasıl diyeyim, uyku felci desem uyku felci olmaz. Yani bu ikisinden birini geçirmiş olabilir ya da yaşamış olabilir. Buna, bu korkunçluğuna onda yedi veriyorum. Şurada, şurada veya şurada yazacak arkadaşlar. Şurada. İkinci korku hikayemize geliyoruz. Bu nasıl? Bu da iyi herhalde, bilmiyorum. Başlıyoruz. <sighs> iki bin on yılı civarıydı. İnternette benim için yeniydi. Ve o günlerde arkadaşlarım arasında görüntülü konuşma çok popülerdi. Bir gün arkadaşlarımdan biri beni Skype'ten aradı ve hatırlayamadım aptalca şeyler hakkında konuştuk. Bu arada arkadaşlar yanlış okuyor da olabilirim. S K Y P ismi. Skype'ten diye aradım. Neyse, birden arkadaşım bir anlığına dondu. Ama video kesilmedi. Birkaç saniye sonra arkamdaki kişi kim diye sordu. Dönüp bakmadım. Çünkü bana eşek şakası yaptığını düşündüm. Ama o kişiyi tarif etmesini istedim. Ve kırmızı bir tişörtken on on iki yaşında bir çocuk olduğunu söyledi. Benden sürekli arkama bakmamı istedi. Ve ben sonunda baktım. Ancak beklendiği gibi orada kimse yoktu. Neredeyse on yıl oldu ve hala arkamda biri olduğunu iddia ediyor. Of. Yani bu hikaye G puanım onda altı. Yani o kadar da şey değil, yani o kadar da korkunç değil. Bunun devamı var mı? Yok değil, yokmuş. onda altı veriyorum. Çünkü hani e, nasıl diyeyim? Bu hikaye yalan olabilir. E, yani bilmiyorum. Gerçek olma ihtimali de var ama yalan da olabilir.
Bilmiyorum. Yani buna onda altı veriyorum. Bunu çok yani çok bir şey hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçek değil yani. Üçüncü hikayemiz. Bir gün oturma odamda oturuyordum ve mutfakta bir şeyin düştüğünü duydum. Kedimin orada olup olmadığını biliyordum. Oraya doğru yürüdüm ve sebepsiz yere düşmüş bir fincan gördüm. Bak konuşamıyorum. Çok korkmadım. Sadece yerden aldım ve tezgaha geri koydum. O akşam yine oturma odasındayken duvardan bir tablo düştü. Çivisi hala duvardaydı. Ve duvarda asılı olan diğer şeylerin hiçbiri düşmemişti. Sadece o düşmüştü. Bu noktada biraz korkmuştum. Bu yüzden yüksek sesle beni korkutuyorsun. Eğer benimle iletişime geçmeye çalışıyorsan lütfen bunu başka bir şekilde yap dedim ve başka bir garip bir şey olmadı. Başka da devam yok. Yani bu e, cama açıksa belki rüzgardan düşse desem bir tablo rüzgardan düşmez. Yani sadece hareket eder. Belki çok şiddetli bir rüzgar olabilir. Fincanın düşmesiyle ilgili bilmiyorum yani. Hani belki nasıl diyeyim? Kendisi düşmüş olabilir. Hani kırılma, kırılma, kırılıp kırılmadığı ile ilgili bir bilgi yok. Yani böyle arkadaşlar, yani böyle bir yorum yapacağım ben. Diğer dördüncüye geçiyorum. Ben gerçekten korkmaya başladım. Sanki arkamda böyle biri varmış gibi hissediyorum. Hani yok arkadaşlar yani. Allah bizi korur. Ben içimden bütün bildiğim duaları okuyorum zaten yani. Ben bir şey yaşamam. Hani inşallah yaşamam. Devam ediyorum. Kedim bir medyumdur. Medyum ne mi? Neyse. Bir gece en sevdiğim kolyelerimden birini en, en iyi arkadaşımdan bana on altıncı yaş günüm için verdiği altın bir zincir ağzından sarkıtarak göğsüme tırmandı, beni uyandırdı. Kafam karışmıştı. Kolyeyi aldığı için onu azarladım. Şifonyerime geri koydum. Şifonyerin ne olduğunu hat- hatırlamıyorum. Snapchat'ten mesaj geldi de kapatamadım. Neyse. Şifonyerime geri koydum ve uyumaya devam ettim. Ertesi sabah en iyi arkadaşım beni arayarak soyulduğunu söyledi. Hırsızın altın kolye dışında bir şey çalmasına fırsat vermeden eve gelmişti. Ona kedimin tuhaf davranışlarından bahsettim ve ikimiz de korktuk. Ama arkadaşlar şimdi kediler hani böyle şeyler hissedebiliyor. Yani görebiliyor, duyabiliyor işte. Ondan sonra deprem olacağı zaman yani garip davranışlar, sonra öyle bir şey yaşayacağımız zaman böyle önceden biliyorlar. Hani Allah öyle yaratmış. Kediler, köpekler, balıklar, kuşlar falan. Böyle hayvanlar biliyor. Yani çoğu hayvan bilmiyor. Hani yapamıyor. Ama işte bu saydığım hayvanlar yapabiliyor. Devam ediyorum. İsveç'te medyum olan ve özellikle evde başına sürekli bir şeyler gelen bir arkadaşımı ziyaret ediyordum. Kaldığım sürenin sonuna doğru yatağımın havası biraz inmişti. Bu yüzden ağırlığım üzerinden gerçekten aşağı doğru eğiliyordu.
Tam uyuklarken yatağın kenarında sanki biri üzerine oturuyormuş gibi aşağıya doğru eğildiğini hissettim. Sonra sanki bana kaşık pozisyonunda sarılmış, bir kolunu üzerine örtmüş ve neredeyse bana iyi geceler öpücüğü verecekmiş gibi eğilmiş gibi hissettim. Hızla doğruldum. Işığı açtım ve kapının kapalı olduğunu ve odada kimsenin olmadığını gördüm. Bu böyle kısa sürelik böyle bir iki üç saniyelik bir uyku felci yaşamış herhalde. Hani çünkü bunun başka bir nedeni yok. Anlattığı şey tam uyku felci yani karabasan. Ve bunun tam aynısını yaşamış yani bu kısa süreliğine yaşamış. Ya biz de yaşayacağız yani. Ha bu arada puan vermeyi unuttum. Bir dakika. Dördüncüye de arkadaşlar onda sekiz veriyorum. Üçüncüye ben verdim mi puan? Neyse arkadaşlar yani ben koyarım yani kaç puan verdiğimi. Tamam. Altıncı. Bu olay sadece birkaç yıl önce oldu. Öğleden sonraydı. Kocam işteydi. Oğullarımız da okuldaydı. Ve bana ait olmasının avantajını kullanmaya ve güzel uzun bir banyo yapmaya karar verdim. Evimizin birinci katında bir ebeveyn suite'i var. Suite'in ne olduğunu da bilmiyorum. Yani çok cahilim ya. Neyse. Hem yatak odasının hem de banyonun kapılarını kilitledim ve küveti doldurmaya başladım. Şunu var ya bir şey sandım şuna. Başladım. Ben küvete girmeye başladım ve köpeklerimiz zıplayıp banyo kapısına koştu. Kocamızın kapısının açıldığını ve ayak sesinin yatak odasına doğru ilerlediğini duydum. Kocamın eve erken geldiğini düşünmüştüm. Ve yatak odasının, ve yatak odamızın kapısının denen, denendiğini ancak kilitli olduğunu duymayı bekledim. Bunun yerine yatak odasının kapısının açıldığını düşün, düşündüm. Yani duydum. Bak ben konuşma engellisi oldum ya. Köpeklerin yavaş, derin hırıltılarını duyanlar ve tüylerin diken diken olduğunu görene kadar hala kocam olduğunu düşünüyordum. Köpeklerimiz havlamaz ve nadiren hırlar. Bu yüzden bu onlar için çok sıra dışıydı. Başlarını eğmiş, kapının altındaki boşluğa bakıyor, hırlıyor ve kapıdan uzaklaşıyorlardı. Kapının diğer tarafındaki hareketleri ve eğilip baktığında ayakları görebiliyordum. Telefonumu diğer odada unuttuğumu fark ettiğimde gerçekten paniğe kapıldım. Orada oturdum, titriyordum ve bir, ve bir saat boyunca kapının tekmelendiğini hayal ettim. Elimde tek silah bir tekene, tenekeydi. Sonunda köpekler sakinleşti ve ben de sessiz duymayı bıraktım. Kocam işten eve geldi. Bu hikayeyi duyunca şok oldu. Tüm evi kontrol etti. Ama davetsiz bir misafirden eser yoktu. Her kapı kilitliydi. Bugüne kadar ne olduğuna dair bir açıklama olmadı. Yani bu yaşadığı şey, yaşadığı şey belki e, ne bileyim başka bir varlık, e, başka bir bir hayal olabilir duyduğu şey ama köpek hırlaması var. Bilmiyorum. Yani ben hepsini zaten koyacağım. Yani kaç puan verdiğimi koyacağım. Bu da şurada veya bir yerde yazıyordur. Önce korkmaya başladım. Bak kaç hikaye var burada.
yedi. dokuzuncu sınıftayken gece yeni arkadaşımdan birinin evinde geçirdim. Mahallede çok sayıda aile üyesi olduğunu biliyordum. Bu yüzden evinde ailesini görmek normaldi. Uyumaya gittik ve diğer geceler gibiydi. Ertesi sabah uyandığımda yatağının hemen önünde bulunan dolabında bir şey, daha doğrusu birinin birini gördüm. Asılı kıyafetlerin arasına bana bakan bir adam vardı. Gülümsedi. Aile üyelerinden biri olduğunu düşündüm. Belki de biri şaka yapıyordu. Bu yüzden sadece uzandım ve uykuya daldım. Kahvaltı için uyandık. Ona ve babasına dolaptaki adamdan bahsettim. Hiçbir akrabasının gelmediğini ve kesinlikle bir erkek olmadığını söyledi. Doğrusu bu konuda çok endişeli görünmüyorlardı. Ama bugün bile o adamın bana gülümsediğini hayal edebiliyorum. Ondan sonra bir daha da yatıya kalmadım. Of of. Yani bu hikayede şey, hırsız girmiş olabilir. Ondan sonra bir varlık görmüş olabilir. Belki hani orada büyülüdür. Yani bilmiyorum. sekiz. Ben küçükken her gece ışıklar kapandığında ve ben uyumaya gittiğimde kapının yanındaki tavandan odama iki karanlık şekil inerdi. Sessizce yatağıma doğru yürürlerdi. Başımın her iki yanına durup bana bakarlardı. Başımı battaniyeyle örterdim. Ta ki bir gün anneme anlatacak cesareti bulana kadar. Odama bir lamba koydu. Ve bana dua etmemi ve onların gitmelerini istememi söyledi. Bugün bugündür bütün gece lamba açık uyuyorum. Arkadaşlar yani ee, diyecek bir şeyim yok buna. Ama korkunç. dokuz. Yaklaşık bir yıl önce bir pizza dükkanında çalışıyordum. Gece vardiyasından sonra her zamanki gibi karanlıkta eve dönüyorum. Eve dönerken yolun sol tarafında tel örgülerle kapatılmış bir meyve bahçesi, sağ tarafında da bir ev vardı. Evde abim vardı, şimdi hatırladım. Tepeye tırmanırken soldan bir şey yola çıktı. Ya hayli alamet değil yani böyle şeyler. Sarı çizgi... Tövbe, kendi elimi bir şey sanıyorum. Hani şöyle yaptım ya. Sarı çizgiye doğru iki adım attı ve gözümü kırpmamla birlikte gözden kayboldu. Kırmızı bir deriye sahip, bir buçuk iki metre boyunda bir şeye benziyordu. Pençeli ayakları ve elleri, sivri kulakları ve büyük çekik simsiyah gözleri vardı. O kadar sarı gibiydi ki kaburgalarını görebiliyordum. Yine de bir, yine de garip bir şekilde insansı bir şeydi. Beni o kadar korkuttu ki frene bastım. Titreyerek eve döndüm. He. Bu yollarda çok yaşanıyor arkadaşlar. Gerçekten bu yollarda çok yaşanıyor. Ve ee, yani korkunç bir olay. on. Bu da son arkadaşlar, yani onuncu bu son. Devamını istiyorsanız arkadaşlar, zaten bak bu da sonmuş. onuncu hikayede sonmuş. Devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu Devamı gelecek yani. Bu bir gün yine devamı gelecek bunun. Bir keresinde uyurken, hatta bunu Hasan Efe ile yani kuzenimle yapabilirim. Bir keresinde uyurken birinin saçımı silelim şunu. Birinin saçını okşadığını hissettim. Bir keresinde uyurken birinin saçını okşadığını hissettim. His, hissettim. Erkek arkadaşım olduğunu düşündüm. Çünkü onu çok yapar. Ama saçımı okşama daha da agresifleşti. Başımı zorla yastıklarının içine itildiği noktaya geldi. Tamamen uyandım ve arkamı döndüm. Yüzünde ürkütücü bir gülümseme olan bir adamın dolabıma girdiğini gördüm. Ayağa fırladım ve dışarı koştum. Elimde bir bıçakla geri döndüğümde kimse yoktu. Ancak dolapta korkunç bir koku vardı. Yani gör, yaptı yani gördüğü şey paranormal bir olay. Yani nasıl diyeyim? Yaşadığı şey hani bir varlık, ne bileyim. Hani bir varlık görmüş olabilir. Bir hayal görmüş olabilir. Ee, onun dışında tahmin edemiyorum yani. Bu videoyu attığım zaman arkadaşlar ben, ben bayağı bir ciddileştim. Video bu kadardı arkadaşlar. Allah Allah. Sanki arkamda bir şey var ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.